Ayaklarına sağlık.
Çoğumuzun kilolarıyla sorunu vardır. Ama sorununuz kilolu olmaktan daha ciddi olabilir. Birçok tedavi yöntemi denedim ama bir türlü şişmanlığıma çözüm bulamıyorum diyorsanız, kilolarınızdan kurtulmak sizin için bir imkansızlık haline geldiyse, bu konuda başvurmadığınız yöntem kalmadıysa şimdi uzmanımıza kulak verin. Çünkü obezite sorununa çözüm arayışınıza alternatifler sunmak üzere Profesör Doktor Cihan Uras canlı yayında bizlerle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi böyle zayıflama, obezite, şişmanlık, bunlar herhalde yüzyıllar geçse konuşması bitmeyecek konular, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
He, yeni moda bir şeyler çıkıyor ya, ben ona sinirleniyorum. Aslında sanki bir tane formülü varmış gibi geliyor bana. Sizce nasıl?
Hayır, kesinlikle tek bir formülü yok. Yani zaten
Öyle mi? Yani az yemek ve egzersiz yapmak değil mi bunun özeti?
e, mutlaka şişman olmamak için özeti belki o egzersiz yapmak, zayıflamak. E, gerçi bizim, yani benim özellikle ilgilendiğim konu bu işin hastalık bölümü.
Hı, obezite.
Yani biz yoksa obezite, özellikle de morbid obezite dediğimiz, yani kişinin hayatını tehdit eden, artık bu bununla, bu kilolarla yaşadığı takdirde yaşamını kısaltan şişmanlıktan söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Yoksa işte normal ideal kilonuz altmış kilo da evet, yani siz bir on kilo fazlasınız.
Keyfi olarak üç beş kilo vermekten bahsetmiyorsunuz.
Bizim konuştuğumuz bu konu değil. Yani benim ilgilendiğim konu bu değil.
Anlıyorum. Peki hayati boyutunu diyorsunuz. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu genetik mi? Çocuğun doğduğu anda bir bebeğin doğumuyla mı ilgilidir bu? Doğuştan gelen bir şey midir? Sonra yanlış beslenmeyle mi ilgilidir?
Burada tabii multifaktöriyel, yani obezitenin, gerçek morbid obezitenin sebepleri, genetik faktörlerin olduğu düşünülüyor.
Hmm.
Bir metabolik sendrom deniliyor zaten buna. Yani bu bir hastalık sonuçta. Yoksa hani biraz şişman olmanız değil, biraz önce bahsettiğimiz gibi.
Anladım. İşin estetik kısmıyla alakalı olandan bahsettim.
Evet, yani yoksa işte hepimiz olduğu gibi işte biraz kilo aldım, biraz şişmanladım gibi sözler ediyoruz.
Hı hı.
Bizim konuştuğumuz konu, benim uğraştığım konu o konu değil. Biz gerçek olarak multifaktöriyel olan morbid obezitenin biz çözümüyle uğraşıyoruz özellikle ve bu kişileri tekrar sağlıklı yaşamlarına döndürmeye uğraşıyoruz.
Hı hı. Kaç kilo verdiğiniz hastanız var mesela?
Ha, tabii biz burada ciddi kilolar verdiriyoruz.
Tabii çok büyük rakamlar.
Yani bizim zaten uğraştığımız kesim, bizim vücut kitle indeksi dediğimiz bir ölçüm var. Yani boyunun karesiyle kilosuna bölünmesiyle elde edilen bir orantı bu. Bu oranın otuz beşin üzerinde olduğu kişilerden bahsediyoruz.
Hemen bu oranı yapabilir miyiz mesela? Stüdyoda bir izleyici, ben asla istemeyeceğim için. <laughs> İsteyen birisi var mıdır?
Gerçi stüdyomuzda öyle birini pek fazla e, görmüyorum.
Kimse, öyle mi?
Yani morbid obez <laughs> görmüyorum.
Maşallah.
Ama kolaylıkla yapabilirler.
Peki. Hemen nasıl olur?
Boylarının karesiyle çarp, boylarının karesini alıp kilolarına bölmesiyle elde ediliyor.
Hmm.
E, bu oran tabii ki özellikle e, tehlikeli boyutları hele kırkın üzerine çıkarsa, hele süper morbid obez dediğimiz ellinin üzerine vücut kitle indeksinin çıktığı kişiler gerçek bir hayat tehlikesi, yani yaşam tehlikesiyle karşı karşıya olan kişiler. Zaten bu kişiler...
Bu konuda capcanlı bir örneğimiz var. Sizin hastanız Erdal Bey bizimle beraber.
Evet.
Alkışlarınızı Erdal Bey'e alalım. Onunla daha rahat konuşalım.
Ve gençlik yıllarını obezite sorunu ile mücadele ederek geçirdi. kırk kilonun üzerinde kilo verdi ve geri aldı. Birçok yöntem denedi. Sonunda ameliyat masasına yatarak kilo problemine son vermeye karar verdi. Hikayesini paylaşmak üzere obezite hastası Erdal Kılıç stüdyomuzda.
Ee, siz bir ameliyat geçirdiniz. Ee, anlatın bize neler...
Valla daha çok gene e, geçen cumartesi yani bu değil ondan önceki cumartesi geçirdim.
Bu kadar yeni bir ameliyat geçirdiniz.
Tabii tabii çok kolay kalkıyorsunuz ayağa, hiç korkacak bir şey yok yani.
Kaç kilo verdiniz?
Ameliyattan sonra çok fazla bir kilo vermedim. beş kilo verdim ama onun ne kadar su ne kadar şey değil.
Ameliyatın amacı neydi? Ameliyat olmanızın amacı?
Bildiğim kadarıyla tabii uzmanın yanında söylemiyorum ama bizim tarzımız olan tip iki diyabet ve metabolik sendroma bağlı kilo e, verememe sorununda temel sebep vücudun şekeri ve nişastayı çok fazla emmesi ve bundan kurtulamaması. Çünkü yüksek insülin de var bizim tarzda hastalarda. Yani e,
Şeker ve nişastadan anladığımız böyle halk dilinde bildiğimiz klasik beyaz unla olan her şeyden bahsediyoruz değil mi? Tatlı, kek, ekmek, her şey.
her şeyin içinde var. Her şeyin içinde nişasta var.
Hatta meyvanın içinde de var nişasta.
Tabii tabii.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru, doğru.
Basit nişasta mesela şöyle söyleyeyim size, mısır. Benim hani aşçılıkta olduğu için şimdi yaptığım iş, mısır dediğiniz şeyi haşlayarak yediğinizde aldığınız kaloriyle patlatarak yediğinizde aldığınız kalori arasında çok ciddi fark vardır.
Hangisi daha felaket?
E, haşlayarak olan daha iyi, patlatarak olan daha berbat.
Daha iyi. Ha.
Çünkü basitleşiyor nişasta, vücudunuz onu daha iyi emer hale geliyor. Bir tanesinin yüz gramında iki yüz seksen kalori varken diğerinde dört yüz kaloriyi buluyor.
Ha, nasıl ezberlemiş bakar mısınız?
E, tabii canım, otuz beş sene uğraşınca bu işlerle.
Şimdi Erdal Bey aynı zamanda şöyle bir şey var.
<laughs>
Normalde mesleği aşçılık falan değil. Fakat Erdal çok iyi bir gurme bir kere her şeyden önce.
Hmm.
Normalde mühendis kendisi yani bir şey olarak. Fakat son bir yıldır da aşçılık yapıyor. Ve müthiş güzel yemekler yapıyor.
Ama zaten Erdal Bey bugün bize diyet yemekler yapacak.
Müthiş güzel tatlılar yapıyor.
Aa, çok mutluyum onun için. Süper.
Yani burada özellikle bir şey vurgulamak istiyorum. Şimdi morbid obezite hastalarında biraz önce söyledim ya, yandaş hastalıklar oluyor. Bunların tabii en başında da diyabet.
Hmm.
Bunların çok büyük bir sorun.
Tabii. Şeker.
Diyabetten kurtulamıyorlar. İşte bizim yaptığımız özellikle Erdal'a gastrik bypass ameliyatı uygulandı. Ve Erdal yaklaşık on günden beri insülin kullanmayı bıraktı.
Evet.
İnsülin kullanmıyor Erdal. Bugün demin sabah dedi.
Hmm. Gastrit bypass ameliyatı ne demek doktor bey?
Şimdi şöyle, bu hastaların midesini küçültüyoruz. Küçük bir mide bırakıyoruz bir kere. Ve ince bağırsağı bu küçük bıraktığımız mideye dikiyoruz. Ve ince bağırsağın bir bölümünü de devre dışı bırakıyoruz. Ve böylece kişiler, e, esasen tabii çok büyük gibi görülen bir ameliyat ama biz bu ameliyatı bir kere robotla yapıyoruz.
Ne kadar büyük bir ameliyat ya.
Robotik cerrahiyle yapıyoruz.
Yani şey olarak e, klasik cerrahi yöntemlerle değil. Erdal'ın zaten e, bir hafta on günlük obez bir insanın bir öyle bir ameliyatı geçirdiğinde şu an zor, yürümekte bile zorluk çekeceğini düşünürsünüz ki ben beşinci gündü kendi restorantına beni çağırdı.
Doğru, doğru.
Yaptığı yemekleri yedirdi bana.
Robotla yapıyoruz demek hani ne, ne anlamalıyız bundan?
Yani şöyle çok küçük delikler açıyoruz.
Hmm.
Bir robotumuz var. Robotun kolları karnının içine giriyor. Biz robotun konsolünü kullanmak suretiyle bu ameliyatı ben oradan gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde.
Allah Allah.
Bayağı uzay, uzay, uzay yolu gibi bir şey.
Dolayısıyla çok tabii hassas bir ameliyat, çok ince bir şekilde çalışıyorsunuz.
Ben gördüm makineyi.
Bu kadar majör bir ameliyatı küçük kısa bir şekilde ertesi gün işte geziyor diye normal ikinci günde evine taburcu oldu.
Yani Cihan Hocam darılmazsa halk anlamında, yani bizim anlayacağımız şekilde söyleyeyim.
Evet.
Yemek borunuzu bağırsağınıza bağlıyorlar. Bu kadar basit.
Aman yarabbim.
Bağırsağın tabii belli bir kısmı da devre dışı çıktığı için ve özellikle şekerli gıdaların emildiği kısmı devre dışı bıraktığımız için insülin özellikle rezistans ortadan kalkıyor ve diyabet düzeliyor bu kişilerde.
Peki siz spor yaptınız mı mesela?
Yaptım ben. Gençliğimde çok e, yani lisanslı spor yaptım. Zaten biraz kilo almam o zamanlara da denk düştü. Sonra çok yanlış perizler yaptım. Asıl temel o.
Hmm.
Yani bu iş metabolizmayı...
Şey, şey rejimlerim hani üç günde bilmem ne.
Yok mesela bir, bir lisede bir kere kafam bozuldu. Bu yüzden kurtulacağım dedim. E, dört ayda kırk altı kilo verdim. Ondan sonraki bir yılda elli kilo aldım. Yani böyle çok büyük, çok büyük, evet, çok büyük kilolar verdim aldım.
dört ayda kırk altı kilo verip bir yılda elli kilo aldınız.
otuz yedi kilo verdim.
Ne kadar yorgunluk bunlar vücudunuza.
E, tabii onun için, e, aynen öyle oldu.
Peki çocukken de böyle miydi? Kilolu bir çocuk muydunuz?
Vallahi ben on iki yaşından itibaren artık yaşıtlarımdan hani böyle ya işte normaller bir de anormaller diye ayrılır ya anormal.
on iki yaşınıza kadar kilolu bir çocuk değildiniz.
E, evet normaldi.
Bunu fast food mu beslenme, yanlış beslenme, psikolojik...
Ya bizim zamanımızda fast food falan yoktu. Fast food falan yoktu. Ama o zamanlar tiroidden şüphe.
Ben bunu dinleyen anneler için özellikle soruyorum.
Tiroidden, yok benim annem çok da bilinçli bir kadıncağızdır. İyi de beslendim falan ama o zamanlar tiroidden şüphe edildi, ona bakıldı falan ama sonunda anlaşıldı ki yani kimi insanların metabolizmaları olmuyor.
Böyle çalışıyor.
Yani hani onu da e, çok uzun seneler doktorlar tabii bize ya kes boğazını zayıflarsın gibi yaklaştı. Şimdi şimdi son bir beş altı yıldır bu iş hastalık bu adamlar.
Hmm, hmm.
Çünkü ben mesela sigara bıraktım. Ya on beş yıl oldu sigarayı patladığını.
Kaç kilo aldın sigara bıraktıktan sonra?
Hiç almadım.
Aa!
Sigarayla hiçbir bağlantı bende yoktu yani.
Siz zaten alıyordunuz, anlamadınız bence.
Yani yüz kırk kilodan sonra ne alacaksınız zaten yani.
He tamam tabii canım, yüz kırk kilodan sonra beş kilo alsam ne?
Hani bizimki biraz alışveriş olsun misali yani. yüz kırk yedi olur, yüz otuz yedi olur, o arada gider gelirsiniz.
Ay ben hemen aldım, çok kilo aldım ya.
Doğru.
Sigara ama iyi ki bırakmışım, alırsam alayım. Peki bir telefonumuz var.
Ha, bu kilo vermiş halinizse Allah sizi seviyor yani.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Gamze Hanım hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Öncelikle programınız hayırlı olsun. Cihan Hocama ve Erdal Bey'e merhabalar diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Geçmiş olsun diyorum. Ee, ben de bir ay bir haftalık gastrik bypasslıyım.
Ha siz de ameliyat oldunuz.
Ee, Efendim?
Ameliyat oldunuz.
Ay ben kaç kere ameliyat oldum. Ben altı yedi senedir bu e, zayıflamaya feci şekilde takılmış durumdayım.
Eyvah.
E, önce iki tane kelepçe ameliyatı geçirdim.
Hah, onu zaten doktor beye soracaktım.
Kelepçelerden
O başka bir şey değil mi Gamze Hanım?
tabii ki onu hocam e, size çok daha e, net açıklayacaktır. Fakat kelepçelerle e, ben çok kilo verdim. E, ben şu an artık göğsümü gere gere söylüyorum. Cihan hocam onaylayın, ben artık asla obez değilim.
Hayır, kesinlikle.
Hay Allah, keşke
Bak,
E, evet.
görseydik sizi.
ince birisi Gamze Hanım.
Evet.
Eski dizilerini belki hatırlarsınız, dizi yıllarında hep şişman
Biliyorum, tabii ki hatırlıyorum. Tabii ki.
Yani artık Baskül ailesinin fidanı değilim.
rollerine çıkardı.
<laughs> Artık yerden yükseğin fotoseliyim. E, T R T'de yayınlanıyor bizim de dizimiz.
Hı hı.
E, bir ay önce, bir ay bir hafta önce e, Cihan Hocam ve e, önderliğinde bir ekip. Çünkü artık bu iki kelepçeden sonra bu işin gerçekten multidisipliner bir çalışma gerektirdiğini anladım.
Peki bu ameliyatları oldunuz.
E, evet.
Ee, mesela e, Erdal Bey dedi ki yani ameliyattan sonra ben beş kilo verdim. O önemli değil ama yeme sistemimde ve metabolizmamda ciddi değişiklikler oldu dediniz değil mi?
Şeker, şekerim yok.
Hani kilo vermek için yapmadınız bunu.
Şeker.
Hayır, verecek Erdal Bey.
Şekerden kurtuldum.
Vereceğim.
Şöyle bir parantez söyleyebilirim.
Hı.
Erdal Bey altı ayda fazla kilosunun en az yüzde kırk ile yüzde altmışını verecek. Yani altı ay
Tabii.
Anladım.
sonra Erdal Bey'i çok bir incecik bir
Bunu zamanla evet.
Tabii.
şekilde karşınızda olacak yani.
Anladım. Ee, Gamze Hanım siz?
Ya ben çok ekstrem bir örneğim. Ben ameliyattan bu yana on beş kilo verdim.
Aa.
Ee, ama ben şu an artık altmışlı kilodayım yani. Ee, ben yüz elli beş kiloyla başladım bu serüvene.
Allah Allah.
Ee, ve aşağı yukarı işte doksan kilo falan verdim. <laughs> İnanılır gibi değil ama ben de inanamıyorum. Ama Cihan Hocam siz bile tanımayacaksınız yani gördüğünüzde, onu söyleyeyim.
Doğru.
Ne güzel.
Bir ay epey oldu.
Ee, bu arada sağlıklı besleniyorsunuz mutlaka. Değil mi? Akşam mantı baklava yiyip yatmıyorsunuz.
Kesinlikle çok sağlıklı.
<laughs> Sadece ameliyatın altını çizmeyelim.
Kesinlikle
Sağlıklı beslenmek ne kadar önemli. Onu mutlaka söyleyelim izleyicilerimize.
çok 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 önemli. Keşke, keşke bu ameliyatları olmadan önce sağlıklı beslenmeye geçebilseydim. Keşke ben bunu becerebilseydim. Yani bütün e, diyetisyenlerle falan hep e, işte karşı karşıya geldiğimiz konu budur. Çeşitli programlara davet ediliyoruz. Yani insan verebilir, insanın iradesidir. Tamam verebilir, verebilir ama ben morbid obezdim. Benim vereceğim rakamlar seksen kilo, doksan kilo ve ben bunu beceremedim. Ve ben bunu beceremediğim için de obezite cerrahisi denen bir yol buldum. Böyle bir yol varsa neden acı çekecektim ki?
Obezite cerrahisi. Ben de hiç bilmiyordum. Bugün duydum ve öğrendim. Gamze Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hikayenizi bizimle paylaştığınız için. Sağ olun.
Ee, ben teşekkür ediyorum. Hocama da, ekibe de, bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Size de tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun. Çok mersi.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Peki obezite ve şişmanlık başlıklı konumuz devam ediyor.
Sağ olun.
Diğer konuklarımız da masamıza gelecekler.